Hadi hadi derse gidelim, konuşmayın.
İsa ya bugün hangi ders vardı?
Fen bilgisi, periyodik cetvele çalışacağız. Bilmiyor musunuz?
Ödev mi vardı?
Elementlere çalışın gelin dedi ya hoca.
Ya unuttuk. Ya daha dün düğmem koptu. Onu dikemedim. Bir de periyodik tablo mu ezberleyecektik?
Ya bu okulda keşke günlük hayattan bilgiler öğrenebilsek ya.
Arkadaşlar öyle demeyin, gelecek hep Ah zil çaldı hadi. Dur gelir hocam.
Ben
Geliyor.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın öğretmenim. Oturabilirsiniz. Evet, bugünkü dersimiz fen bilgisi periyodik tablo işleyeceğiz. Hemen derse geçelim. Müfredatta en geri sınıf bizmişiz. Evet Figen'cim.
Öğretmenim tahtadakini ezberlemek zorunda mıyız?
Evet, kesinlikle ezberleyin. Sınavda soracağım. Evet Melis'ciğim.
Öğretmenim daha dün ezberlediğimizi bugün unutuyoruz. Yani bu periyodik tabloyu yine unutacağız. Keşke işimize yarayan bilgileri öğrensek.
Evet.
Yani olmuyor. Yine de unutuyoruz.
Arkadaşlar sessiz olalım.
Öğretmenim var.
Farkındayım zaten ben bunun. Bir dakika. Söyle Figen'cim.
Evet hocam çok haklılar. Daha dün düğmem koptu, dikemedim. Annem dikti.
Evet arkadaşlar biliyorum. Hani ben de farkındayım. İsa'cığım bir şey mi söyleyeceksin?
Evet hocam. Arkadaşlara hak veriyorum ama notlarımız, devamsızlıklarımız ne olacak hocam?
Biliyorum arkadaşlar hani ne kadar zor olduğunun farkındayım ama bizim de yetiştirmemiz gereken bazı konular var o yüzden. Ama yine de sizin için bu konuyu müdürle konuşacağım, merak etmeyin.
Teşekkür ederiz hocam.
Hadi derse geçelim.
Buyurun.
Hocam müsait misiniz? Sizinle bir konu hakkında konuşacaktım.
Buyurun hocam, müsaitim tabii ki. Ne konu hakkında hocam?
Hocam bugün öğrenciler derste biz, bana bir serzenişte bulundular.
Nasıl bir serzeniş?
Derslerin çok sıkıcı geçtiğini, sürekli müfredatı yetiştirmeye çalıştığımı ve bundan şikayetçi olduklarını, günlük yaşamla ilgili hiçbir şey öğrenmediklerini dile getirdiler. Benim de bu konu hakkında bir fikrim var. Bunu size dile getirmeye geldim.
Hocam öğrenci bu serzenişler normal, bu tür serzenişler. İşi bu öğrencinin. Hep böyle serzenişte bulunur zaten.
Aslında ben yeni dersler eklemeyi düşünmüştüm hocam.
Yeni ders.
Evet.
Hocam dersinizi işleyin, müfredata bağımlı kalın. Yeni ders nereden de çıktı?
Hocam günlük yaşamla ilgili de beceriler öğrensinler istediğim için bu konu hakkında size danışmaya geldim.
Hocam bence eski köye yeni adet getirmeyin. Dersinizi işlemeye bakın.
Hocam bu konuda biraz...
Benim söyleyeceklerim bu kadar hocam. Eski köye yeni adet getirmeyin. Bizim başımıza iş çıkarmayın hocam.
Peki hocam. Teşekkür ederim. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın öğretmenim.
Hiç oturmayalım. Hemen başka bir sınıfa gideceğiz bugün.
Öğretmenim matematik dersimiz yok muydu bugün?
Evet öyleydi ama ben yeni dersler ekledim size. Ve bugün dilme dikme dersimiz var.
Ama hocam ödev vardı.
Hadi başka sınıfa gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bugün yaşam becerilerimizi öğreneceğimiz dersler işleyeceğiz. Bu her hafta gerçekleşecek. Her hafta bugün farklı etkinlikler yapacağız. Şimdi başlayalım. E, Melis, Figen, İsa sizi alayım ilk başta.
Hocam beni çok merak ediyor.
Hocam ben hiç bilmiyorum.
Hocam anlatın, biz hiç bilmiyoruz.
Öğrenelim o zaman. Tabii ki anlatacağım arkadaşlar, merak etmeyin.
Öyle istediğimiz rengi seçebilir miyiz?
Tabii ki istediğiniz rengi alın. Başlayalım. Bana da beyaz kaldı sanırım. Evet.
Hocam biz ne zaman yapıyoruz?
Siz de arkadaşlarınızdan sonra yaptıracağım arkadaşlar.
Peki hocam.
İlk başta baş parmağımızla düğmemizi sabitliyoruz dikeceğimiz yere. Herkes yaptı mı?
Evet.
Tamam. Şimdi
Ha, bu arada hocam, öğrenciler Yüsra Hoca'nın dersinden çok mutlu. Ne yapıyorlar derste? Sizin haberiniz var mı?
Hocam bu konu hakkında bilgim yok. Ders işliyorlar diye biliyorum.
Yok hocam, e, ben de gerçekten öğrencilerden duydum. Kendi aralarında böyle konuşuyorlar, Yüsra hocam, Yüsra hocam falan diye. Gayet memnunlar yani hallerinden.
Hatta hocam ben geçen şahit oldum. O kadar mutlulardı ki ben bile Yüsra Hoca'nın dersine girmek istedim açıkçası yani.
Allah Allah, hemen normal ders işliyorlar zannediyorum. Bir bilgim yok bu konu hakkında. Bir araştırayım bakayım.
Evet arkadaşlar, bugün ütü yapmayı öğreneceğiz. Ee, öncelikle bunun önemli noktaları var. İlk başta bedenini ütülüyoruz. Daha sonra kollarını, en sonunda yakasını ütüleyeceğiz. Ama aynı yere çok ütüyü bastırmayın çünkü yanabilir.
Tamamdır hocam.
Ee, ben teker teker hepinizi alacağım. İlk başta göstereyim. Şurası buhar düğmesi. Melis gel sen benimkine devam et. Siz oturabilirsiniz arkadaşlar. Sizi de alacağım.
Tamamdır hocam.
Şimdi Figen'cim seni alalım.
Biliyorum öğretmenim. Ben buhara da basmak istiyorum.
Evet İsa, şimdi seni alalım. Buyurun.
Hocam merhaba, kolay gelsin, iyi dersler.
Merhaba hocam, teşekkür ederim.
Hocam uzun lafın kısası kaç haftadır sizin yapmış olduğunuz etkinlikleri gözlemliyorum. Öğrencilerimizde gözle görülür bir değişiklik var. Velilerimizden de çok güzel geri dönüşler aldım. Bu konuda sizi canı gönülden tebrik ediyorum. Öğrencilerimiz hem gündelik hayatı hem de derslerini aksatmadan ailelerine çok güzel katkıda bulunuyorlar. Gerçekten çok sağ olun. Ee, Sizin gibi öğretmenlerimiz inşallah çoğalır. Sizi tebrik ediyorum.
Böyle düşünmeniz beni çok mutlu etti.
Gerçekten
Teşekkür ederim. Demek ki eski yeni adet getirilebiliyormuş.
evet, gerçekten alkışlamak istiyorum. Helal olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.